Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, Ağustos iki bin yirmi dört aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bu videoda e, koçların Ağustos ayında e, sağlık durumları, aşk ve ilişki durumları, aile ve ilişkiler, e, kariyer ve iş para durumları e, başlıkları adı altında ve evler üzerinden, gezegen hareketleri üzerinden inceleyeceğiz. Biraz uzun olabilir video öncekilere nazaran. Evet, yazın son ayına geldik. iki bin yirmi dördün yazında böylelikle bitiriyoruz. Bir yaz daha bitiyor. Sonbaharı iple çekenler var. Daha ferah, daha serin vakitlere varmak için. Yaz biraz yordu bizi hava sıcaklıkları nedeniyle. Ağustos içinde bir Merkür Retrosu var. Yılın üçüncü Merkür Retrosu bu ay gerçekleşecek. Bu anlamda önemli bir ay. Hem dikkat istiyor Merkür Retroları hem de iyi değerlendirmek gerekiyor. Nasıl etkileri olacak? Koç burcunu nasıl etkileyecek? Hepsini anlatacağım. Ayın transitlerine, gezegen geçişlerine bakacağız. Yeni ay ve dolunaya bakacağız. Güneşle başlayalım. Güneş yirmi iki Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda ve sizin sevgili koçlar nerede? beşinci evinizde. Yıl içindeki en eğlenceli güneş transitlerinden biri, zaten Aslan eğlence demektir. beşinci evde Aslan'ın kendi evi olduğu için beşinci evden etki alacaksınız. Neşeli, keyifli, eğlenceli bir şeyler getirecek size bu transit. Demek ki Ağustos ayınız gayet neşeli ve eğlenceli geçecek. Tatiller, geziler, aktiviteler, spor etkinlikleri, konserler, gösteriler gibi tam da yaz zamanı keyifli şeyler yaşayabilirsiniz. E, hobiler ayrıca o da beşinci evin teması olduğu için yeni bir hobi de edinebilirsiniz ya da eski bir hobinize dönüş yapabilirsiniz. Sevgili koçlar, bu ay sosyal çevrenizin geliştiği ve görünürlüğünüzün arttığı bir döneme giriş yapıyorsunuz. Çevrenizdekiler tarafından oldukça ilgi odağı olacağınız bir zaman dilimindesiniz. Sürpriz bir şekilde, çok güçlü bir şekilde aşık olup evlilik kararı alabilirsiniz ya da evlat sahibi olma fikri size sıcak gelebilir. Çocuklarınız varsa onlarla ilgili gurur duyabileceğiniz bir dönem. Bu yeni ay sürecinde de gerçekleşen olaylar geleceğinize dair kadersel bazı değişimlerde ayak sesleri olacak. Şansınızın döndüğü yeni ay olabileceğini söyleyebilirim. dört Ağustos'ta gerçekleşecek olan yeni ayın etkisiyle keyifli bir ruh hali içinde olacaksınız. Sosyal hayatınız renkleniyor. İlişkiniz yoksa aşktan yana şansınız son derece açık. Bu yolculukta bir aktivitede, bir eğlencede hayatınıza yeni biri girebilir. İlişkiniz varsa mevcut partnerinizle çok eğlenceli ve hareketli bir dönem geçirebilirsiniz. Bol bol hobileriniz ve keyif aldığınız alanlarla e, vakit ayırabilirsiniz. beş Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'nda retro hareketine başlıyor. Merkür sağlıkla ilgili altıncı evinizde geri hareketinde olacak. Bu dönem özellikle enerjinizi düzgün bir şekilde dengeleyemeyebilirsiniz. Yüzde yüzünüzü vererek konsantre olamıyorsunuz ve işler yolunda gitmiyor gibi hissediyorsanız içinize dönmeyi deneyin. Planlayın, planlayın ve planlayın. Sadece pratik ve disiplinli olmak dışında bir harekette olmayın. Bu gerileme döneminde işler karmaşık hale gelebilir. Bu yüzden günlük hayatınızı önceden organize etmek sizi rahatlatabilir. Geçmiş projeleri veya ilişkileri tekrar gözden geçirme zamanı. Belki de atladığınız bir ayrıntıyı fark edeceksiniz ve bir anda işler boyut değiştirebilir. beş Ağustos'ta Venüs de Başak transitini yapıyor ve sizin Venüs de altıncı evinizde. Maddi şanslar, maddi tarafta açılımlar size getirebilir. Başak Burcu işimizi, üretimlerimizi, emeğimizi, çabamızı anlatır. Venüs ise bir toprak elementi gezegeni olduğundan paranın gezegeni. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız demektir bu. Son zamanlarda işinizde yaptığınız yeni uygulamalar varsa, ürünlerinizi, hizmetlerinizi çeşitlendirdiyseniz, içeriklerinizi yenilediyseniz bunların dönüşlerini almaya başlayabilirsiniz. Daha çok kazanabileceğiniz bir dönem diyebilirim. Ağustos'un ikinci yarısına bakalım. on dokuz Ağustos'ta Kova Dolunayı gerçekleşiyor. Ee, ortak bir ideali paylaştığınız gruplar, arkadaşlar, dernekler ve kariyerden elde ettiğiniz gelirlerle ilgili olumlu gelişmeler yaşayacağınız bir dönem sizi bekliyor diyebilirim. Maddi konular, finansal kaynaklarınız ve arkadaşlarınız bağlantısı e, bu dönem üzerinize biraz gerginlik yaratabilir. Evet, on dokuz Ağustos'ta Kova Dolunayı var. Ee, yirmi yedi derecede gerçekleşen bir dolunay. Ay e, Kova'da yirmi yedi derecede, Güneş yirmi yedi derecede Aslan'da ve on birinci evinizde olacak. Biraz problematik bir dolunay gibi görünse de Kova dolunayı Uranüsyen bir dolunay diyebiliriz. E, Uranüs'ün dolunaya, Güneş'e ve Ay'a kare açıları var. Bunlar biraz gergin e, görünümler e, verir. E, Mars ve Şiron'dan da destek geliyor. Oralarda da iyi açılar var ama başrol Uranüs olduğu için on birinci evinizden etki alıyorsunuz. Dostluklar, arkadaşlıklar bu evin konusu, sosyal hayatınız bu evin konusu. Merkür de Güneş'in yanında bu dolunayda, Aslan'da. Bu dolunayda uyumsuz açılarla gölge taraflar açığa çıkabilir. Ego boşluklarından doğan kibirli davranışlar vardır çünkü Aslan'ın gölgesinde. E, dolunayda bazı şeyler çok daha net biçimde görünebilir gözünüze. Kontrolü kaybetmeden sağlıklı bir tavır koymanız gerekiyor. E, sağlık sınırlarını çizmeniz gerekiyor. on birinci ev aynı zamanda e, işinizde takım arkadaşlarınızı da e, simgelediği için e, birileri takım ruhunu bozacak, bireysel şekilde öne çıkmak isteyebilirler. E, Aslan da ego kavramıyla ilgili bir burç olduğu için sağlıklı bir ego oluşturamadığında e, böyle duygusal boşluklar doğabilir. E, bunları e, değerlerden uzak olmaması gereken şeyler tabii ki. Aşk hayatınızda bir değişiklik yapmak e, sizi uzun süre mutlu edecek gibi duruyor. Ağustos ayında yaşanacak gökyüzü olaylarında da ilişkilerinizdeki eski sorgulamalarınızı ve hesaplarınızı yeniden ortaya çıkarabilir. Hayatınızda bazı değişiklikler yapabilirsiniz. E, bu durumu kabullenerek gücünüzü en iyi şekilde kullanmanız mümkün olacaktır sevgili koçlar. Gezegen ve tarih bilgilerinden sonra iş, kariyer, sağlık, aşk ilişkileri, para durumlarına bakalım. Önce sevgili koçlar, para ve kariyere mi bakalım? Evet. Şimdi Mars, Jüpiter, Satürn hareketleri koçun kariyer ve finansal durumu üzerinden belirgin bir etki yapacak. Mars ve Jüpiter'in kavuşumu iş hayatınızda da yeni başlangıçlar ve genişleme fırsatları sunarken Mars'ın Satürn ve e, karesi bazı engelleri ve gecikmeleri de beraberinde getirebilir. Bu engeller stratejinizi gözden geçirme ve sabırlı olma ihtiyacınızı ortaya çıkaracak. Finansal olarak bu dönemde risk alma eğiliminiz artabilir. Ancak her adımı dikkatle değerlendirmeniz gerekiyor. Ağustos ayı kariyerinizde uzun vadeli hedeflerinize ulaşmak için gerekli olan disiplini ve dayanıklılığı geliştirme zamanı. Aşk hayatınıza bakacak olursak Ağustos ayında sevgili koçlar, Venüs'ün hareketleri ve açıları Koç'un aşk hayatında önemli etkiler yaratacak diyebilirim. Venüs'ün Başak Burcu'na geçişiyle ilişkilerde daha fazla detaycılık ve eleştirisel yön ön plana çıkabilir. İlişkilerde mükemmeli arama eğilimi bazı gerilimlere yol açabilir. Ancak Venüs'ün Jüpiter'le Satürn'e olan zorlu açıları büyük aşk dersleri de sunuyor. Bu dönemde ilişkilerde sabır ve anlayış gerektiren konuları ele almanız gerekecek. Venüs'ün ay sonunda Terazi burcuna geçişiyle birlikte Plüto ile trin yapması ilişkilerde harmoni ve derin bağlar kurma fırsatı verecek. Duygusal anlamda dengeli ve tatmin edici bir dönem olabilir sizin için.
Aile ve ilişkiler konusuna bakacak olursak sevgili koçlar. Şimdi Ağustos'ta Koç'un aile dinamikleriyle sosyal etkileşimleri açısından yoğun geçecek diyebilirim. Mars'ın kavuşumuyla aile içinde veya yakın çevre liderlik yapma ve inisiyatif alma gibi e, isteğinizi artırabilir. Ancak Mars'ın Satürn ile kare yapması, otorite figürleriyle çatışmasını da beraberinde getirebilir. Sosyal hayatınızda on dokuz Ağustos'taki dolunay grup içindeki rolünüzü ve bu rollerin kişisel hedeflerinizle nasıl uyumlu olduğunu değerlendirme şansı sunacak. Ay boyunca sosyal çevrenizle olan ilişkilerinizle esnek olmanız ve yeni bağlantılara açık kalmak uzun vadede e, faydalı olacaktır sizin için. Ağustos koçlar için değişim rüzgarlarının eseceği dinamik bir ay olacak. Ay başlarında Venüs'ün Uranüs'le kare açısı kişisel ve finansal etkilerde beklenmedik değişikliklerin habercisi olacak. Venüs'ün beş Ağustos'a kadar Başak Burcu'na geçişiyle birlikte de işler daha pratik bir hal alacak ve arzularınızı, beklentilerinizi detaylandırmanız ve arındırmanız gerekecek. Ay boyunca Mars ve Jüpiter'in kavuşumuyla Satürn ve Jüpiter'le Uranüs'le olan birçok kare açı direncinizi ve uyum yeteneğinizi sınayacak. Bu dönem hırslarınızı pratik gerçeklik kontrolleriyle dengelemeniz gereken, büyüme için kritik öneme sahip e, hedeflerinizi yeniden değerlendirmenizi ve derin e, bir e, kendini geliştirme sürecinize e, gireceksiniz. E, yeni ay ve dolunay nasıl etkileyecek? Biraz bahsetmiştim ama şimdi dört Ağustos'ta Aslan Burcu'nda gerçekleşen, e, gerçekleşecek olan yeni ay hayatınızda yaratıcılık ve coşku patlaması getiriyor. Bu dönem tutku projelerinize ve belki de romantik girişimlerinize yeniden can katmanız için sizi cesaretlendiriyor. Kendinizi ifade etme ve sahneyi almanız için mükemmel bir zaman. Öte yandan on dokuz Ağustos'taki Kova burcundaki dolunay ise sosyal çevrenizle ilişkilerinizi gözden geçirmeniz için ideal fırsatlar sunacak. Bu dolunay topluluk içindeki yerinizi sorgulamanıza ve daha geniş sosyal çevrelerde nasıl bir etki yaratabileceğinize dair içgörüler, öngörüler sunuyor. E, Dolunayın getirdiği aydınlanma, kişisel hedeflerinizle toplumsal idealleriniz arasındaki dengeyi bulmanıza da yardımcı olacak. on yirmi Ağustos arası Koç e, burcu harekete geçin, sakın bekleme yapmayın, istediğinizi yapın. Özetle sevgili koçlar, Ağustos ayının ilk yarısında aşk, tatil, hobi, sanat ve çocuk konularında yeni başlangıçlar söz konusu. Bol bol seyahat edebilirsiniz. Eğitim ve kardeşlerden yana daha şanslı olacaksınız. Ayrıca gizli düşmanlarınızı fark edebilirsiniz.
E, Merkür Retrosu'nun etkisinden dolayı da on beş ile yirmi dokuz Ağustos tarihleri arasında çalışma hayatı, sağlık, evcil hayvanlar ve yanınızda çalışanlarla ilgili iletişim konularında aksaklıklar, sorunlar gerçekleşebilir. Merkür'den dolayı, retrodan dolayı. Kararlarınıza dikkat edin. Ee, özellikle estetik, sağlık, anlaşma ve sözleşme imzalama konularında da tedbirli olun. Ağustos ayının ikinci yarısında ise sosyal çevre ve arkadaşlarınızla ilgili bazı belirsiz süreçler sonlanabilir ancak maddi gelirlerinizle ilgili bir sorun gündeme gelebilir. Ayrıca sağlık, seyahatlerde veya trafikte bazı aks- aksilikler gerçekleşebilir. Önemli sözleşme ve anlaşmalarda gecikmelere de e, dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki e, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Güzel bir Ağustos ayı geçirmenizi diliyorum.